Hamza abi, e, Ali abiye sorduğum soruyu sana da soracağım. Sonra tekrar Ali abiye döneceğim. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözlerine ne diyorsun? Tekrar hatırlatalım. Ekonomide seçim sonrası için felaket senaryoları yazanlar var. Onları yakından takip ediyoruz. Bu sözü de bu cümleyi de yorumlamanı istiyorum. Ardından Ali abiye döneceğim.
Ya şimdi bu siyasi bir söylem, tamam mı? Yani seçimle sonrasında ekonominin çok kötü olacağına dair birileri size bir şey söylüyor. Halka orada sesleniyor. Siz onlara inanmayın. Bana inanın. Biz onları takip ediyoruz. Onlar çok kötü çocuklar. Biz onlara haddini de bildiririz. Ya bu siyasi söylem olarak görüyorum ben. Ama e, Ali abinin dediği gibi o iki olasılık üzerinden bakarsak, eğer bir demir yumruk söz konusu olacaksa bizimle de uğraşırlar. Ayrı bir konu. Zaten uğraşıyorlar. Yeni bir şey değil de daha beter bir uğraşma e, söz konusu olur. O demir yumrukla ilgili de ben şunu söyleyeceğim. Kendi ben, Ali abi çok fazla böyle açmadı ama çok önemli ipuçları veriyor aslında. Satır aralarında neler neler anlatıyor. Ama ben birazcık açayım bakayım ne diyecek. Hı?
Dezenformasyona tabi olmayalım.
<laughs>
Şimdi bu, bu şey e, demir yumruk meselesinde yani hem basının e, özgürlüğüne daha fazla müdaha, e, müdahale anlamında hem de coğrafi bir boyutu olduğunu da söyledi. Şimdi o coğrafi boyutuna dair de ben bir ek yapacağım şimdi buraya. Bana göre diyorum, bak bu benim kendi düşünce, düşüncem. Yanılıyor da olabilirim, kendi analizim. Bunu söylüyorum. Yeni dünyanın konjonktüründe, bu dönüşümünde, özellikle bu coğrafyanın dönüşümünde devlet, devletin daha doğrusu bir derin çekirdeği diyelim, demir çekirdeği, şunu görmüş veya yorumlamış ve şu sonuca varmış olmalı ki Türkiye, o sonuç nedir? Kendi fikrimi söylüyorum. Türkiye ya küçülecek ya da büyüyecek. Başka çare yok. Başka alternatif yok. Çünkü bu bölgedeki ülkeler parçalara bölünüyor. Ee, bölgesel, yerel yani federatif idareler oluşturuluyor ve bunu da kaosla, savaşlarla gerçekleşiyor. Bunun örneği Irak'tır. Bunun örneği Suriye'dir ve orada yaşanan büyük felaketler Türkiye'nin başına gelmemesi için ve bu felaketlerin ardından Türkiye'nin küçülmemesi için büyüyerek, genleşerek, bunu kendi içine alarak böyle bir şeye dönüşme ve bu dönüşümü de Mutlaka önündeki tek engel olan anayasanın ilk üç ve bunların değiştirilemeyeceğinin mührü olan, bak mührüdür o anayasanın dördüncü madde. Daha önce burada yine bir program yaptık. Bunun ortadan kaldırılabilmesi için Anayasa Mahkemesi'nin hükümsüz hale dönüşmesi ve ardından da işte o şeye, yeni şeye hazırlık, dönüşüm ve Devlet Bahçeli'nin şu cümlesini hep hatırlayın bak. Dünya değişiyor. İnşallah Türkiye çok fazla değişmez. Tamam mı? Yani bütün bunlar aslında budur. Bu dönüşüme dair bir şeydir. Ve o esnada da bunun çok sancılı bir süreç olacağını kendileri de çok iyi bildiği için, hükümet de çok iyi bildiği için ve bu sancılı sürecin de çok sıkı bir ekonomik koşul içerisinde gerçekleşeceğini de bildikleri için bu bir kat daha da arttırıyor o işin zorluğunu. Bunu bildikleri için devlet içerisinde özellikle bürokraside, yargıda, tamam mı? Ee, bir çatışmanın olabileceğini öngördükleri için de bir takım önden hazırlıkların yapıldığını, mesela e, sayısı dört yüz otuzdu galiba, daha önce Fethullahçılık, e, FETÖ terör örgütü e, soruşturmaları kapsamında, değil mi? Görevden alınan bu gerekçeyle göreve iadesi yapılan hakim ve savcılar.
Evet.
Şimdi ne oluyor, tamam mı? Yani bunu bir sormak lazım. Ben hatta Ali abiye o konudaki fikrini de sor-, sormak da istiyorum. Yani neden eski e, dostlar ve sonradan düşmana dönüşenler bir daha tekrar mı barışıyor ve bunun sebebi ne ola ki?
Evet.
Hayrola? Ne
Evet Ali abi, böyle bir iddia da vardı. Ham- Hamza abinin söylediğine ek olarak ben de bunu sormuş olayım. Hakikaten böyle bir iddia da vardı. Ee, bir yerler tekrar eski dostların e, yeniden dost olmasını e, istediler ve istiyorlar. Böyle bir anlaşma arka tarafta yapılıyor şeklinde bir iddia vardı.
Ve hatta şunu da ekleyerek soralım Ali abiye. Darbe tabirini kullanıyor.
Hı hı.
İlla darbe askeri olmak zorunda değildir. E, yargı darbesi olabilir, bilmem ne darbesi, bir sürü çeşit çeşit darbe olabilir. Askeri boyutun ötesinde. Şunu sormak istiyorum. Şimdi bütün tarihteki bütün darbelere bak. Hepsi ekonomik krizlerin ardından gelmiştir. Ekonomisi iyi olan, refah düzeyi iyi, yüksek olan hiçbir dönemde, hiçbir ülkede darbe olmamıştır. Darbelerin tarihinde böyle bir şey yoktur. Varsa birisi bulsun, gelsin, yazsın yani, yorumlara yazsın. Şimdi bu dikkat çektiğimiz koşulların bu zemini sağladığını mı düşünüyor birileri? Burada bu tabiri kullanırken ee, Ali abi işte darbeyi, bütün bunları üst üste gelirken işte bunu da ek olarak bir açmasını rica edelim.
Evet, buyur Ali abi, söz sende.
Ya ben e, şimdi hani bir e, söz var. E, bende evlat acısı, sende kuyruk acısı varken biz bir araya gelemeyiz sözü var. Yani bu yılanla e, adamın hikayesi biliyorsun. Ben e, Türkiye'de e, artık cemaatçilerin, yani Fethullah Gülen cemaatinin bir daha bu ülkenin topraklarında devlet olabileceği tarihsel koşulların ortadan kalktığını düşünenlerdenim. Böyle bir ittifakın da mümkün olmayacağını düşünenlerdenim. Onu söyleyeyim. Bir af çıkar mı? Evet, af çıkabilir. Ama cemaat konusunda Türkiye'de toplumsal bir mutabakat olduğunu düşünenlerdenim. Yani e, bir gün bir gün K H K'lılarla ilgili af gelse, yurt dışındakilerle af gelse o cemaatin eskiden olduğu gibi Türkiye'de devlet olamayacağını düşünenlerdenim.
Hı.
Bir kere bunu söyleyeyim. Bu bir. İkincisi de Bahçeli'nin sözünü demin e, şeye hatırlattı e, Hamza. Söz aynen şu. Önümüzdeki günlerde çok şey değişecektir. Bunu hemen Mayıs seçimleri sonrası söyledi. Haziran'ın altısı falan tahmin ediyorum. İnşallah Türkiye değişmez dedi. Şimdi bakın, önümüzdeki günlerde çok değiş, çok şey değişecekse ve inşallah Türkiye değişmezse temennisi ne demektir? Erdoğan'a yaptığı çağrı ne demektir? Daha ileri gideyim ben. bir Nisan sonrası M H P tasfiye edilir mi sorusunu sorayım mesela. Daha ileri gidiyorum. M H P tasfiye edilir mi? Hatta hatta daha ileri gideyim. Hakan Fidan, Fidan tasfiye edilir mi? Hatta daha ileri, ileri gideyim. Partinin içerisinde kimi isimler tasfiye edilir mi sorusuna bakmak gerekiyor. Dikkat edin, ben geçtiğimiz günlerde bir program yaptım ve programda Soylu gözaltına alınmak istendi diye kapak yaptım mesela. Ee, çok ilginç, herkes hemen Soylu. Halbuki Sadık Soylu gözaltına alınmak istendi Ankara Cumhuriyet Savcılığı tarafından, Başsavcılığı tarafından engellendi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Türkiye'de yirmi sekiz Mayıs seçimleri öncesinde en güçlü isimlerden biri olan Süleyman Soylu'nun kuzeni gözaltına alınmak istendi. Bakın çok net bir dava dosyası kapsamında ve Süleyman Soylu da mesaj verdi. bir Nisan sonrasına dikkat çekti. Ben bir Nisan sonrası Türkiye'de hem iktidarın içerisinde ve devletin içerisinde ciddi bir kapışmanın olacağını, bu kapışma olurken de kimin galip geleceğini de aslında muhalefetin tavrının belirleyeceğini düşünüyorum ama muhalefetin olup olmadığını da ayrı bir konuda sorgulamak gerekiyor. Ya bu muhalefet, bugünkü Türkiye'deki muhalefet de Türkiye'nin hangi yöne çevrileceği konusunda bir gücü var mı diye sorulacak olursa yanıtım da hayır, onu da ifade edeyim. Çünkü bu muhalefet aynı zamanda kurgulanmış ve iktidarın iktidarda kalabilmesi için hazırlanmış bir muhalefet olduğunda altını çizmek gerekiyor. Şimdi buradan yola çıkarak buradan yola çıkarak şunu söyleyeyim. Kim neyi anlatırsa anlatsın, ekonomik krizin olduğu her ülkede kaos olur kardeşim. Çok net. Bakın bizim tarihimiz de yakın tarihte böyle zaten.
Ya bin dokuz yüz doksan dokuzdaki krizi ve kaosu biz iki bin ikide erken seçimle aştık. Ve bu erken seçimin startını kim verdi? Devlet Bahçeli verdi, hatırlayın.
Evet.
O açıdan, o açıdan ben otuz bir Mart'ta alınacak sonucun bir Nisan'daki belirleyicisi olacak. Millet burada nasıl bir oyun kuracak? Millet bunu yapabilir mi? Onda da kocaman bir kaygı ve soru işaretim var ve başka bir de şeyim var. otuz bir Mart seçimleri Türkiye'de olmuyor e, Hamza. otuz bir Mart seçimleri İstanbul'da oluyor. Yani İstanbul bir tarafa, Türkiye bir tarafa. Aslında bir anlamda Türkiye'nin nereye evrileceğini de İstanbul seçim sonuçları belirleyecek. Onun da altını çizmek isterim.
Evet. Şimdi